Peki lan. E, kesmiyor mu bu? A, a. Kemik testeresi değil mi? Çekiç ver çekiç. Çalışmadı. Hı. Ah. Kırılan karnı işte kemikleri böyle kırmaman gerektiğini öğreniyorsun en azından. Neyse yeter herhalde. <laughs> Bilmiyorum bilmiyorum. Şu gereksizleri. Oğlum kontroller düşündüğünden daha zor bu arada. Bizde böyle. Sözleşmeyi kabul etmişti hasta. Şey nerede lan? Neşter nerede? Aha şurada. E, bu ne bilmiyorum, bu neşter değil ama. Hı, hı. Lan kesemiyorum. Hasta var ya. Oy o ne? Bir, bir- yanlış bir yerleri kestik galiba. Kanıyor şu an. Lan ne oluyor? Kesilir misin? Ha kesilmiş. Bekle sen şurada. Akciğer çıkarabilir miyim şu an? Kalp ameliyatı şu an bu, haberin olsun ha. Kalbini değiştireceğiz adam. Abi bir dakika, şöyle bir şey vardı, bunu yapmam lazım. Bu hangi tuş? Yeah. Hasta ölüyor bu arada ama hiç umurumda değil. Vay pişmesin. Bir saniye. Ee, bunu geri alabilir miyim? Eyvallah. Çat. Çat. Abicim. Bu kemik kırıl. Bu neyden yapıldı bu kemik? Ha? Lan saatim gitti. O saati ödeyeceksin kral. Hayatını ödeyeceksin galiba da. Ee, bak şu kemik çıkıyor mu? Elimle koparsam.
Dur ya. Bu öldü, buna yapacak bir şey yok. Şimdi Özgür neyle kırmamız lazım bizim bunu? Şu kemik testeresi çalışmıyor. Buna anestezi vurduk mu biz? Neyse bir daha vuralım. Abi dur dur, bu cam basıyordu dur. <laughs> Olamaz bir şey. Abi o kadar aşağı kesmedik ya. Bir dahaki ameliyata gel. Böbrek ameliyatı var. Bir şey uçtu lan. Ah. Ah dur. Ha. Lan sıkıştı. Hayır. Ha. Testere. Doğru yaptığımı pek sanmıyorum. Tavsiye edilmemektedir. Kanıyor adam. Hıa. Lan sıkıştı. Hayır çık oradan. Hıa. Testere nasıl kullanılmaz? Ben eski yöntemlerden devam ya. Gel buraya canım. Bam. <laughs> Testereye çekiç gibi kullandım. Oğlum ben yanlış şeyi tuttum. Bu ne ya? Neşteri tutmuşum. Heh. Bam. Kırılın lan. Şey diyeceğim bu kırıl. Oğlum. Ha. Oğlum zaten yarıya geldik. Az önce daha geride, daha öndeydik. Bu adamın kaburgalarını sonra ne yapacağız? Herhalde insanlar kaburgasız da yaşar. Kırıl artık. Ha? Adamın ölmesi dışında hiçbir sıkıntı yok. Hemşire kanaması var. Hı. Lan daha çok kanaması oldu. Lan bu değilmiş, yanlış ilaç. Lan bırak elimi. Ölüyor adam. Adama uyuşturucu verdik galiba yanlışlıkla. Al şunu, al şunu. Lan ölüyor. Evet. Comeback zamanı. Şu bundan sonra sıfır hata. İzle. Gel buraya. Kolaydı. Oh şöyle biraz daha daldıralım elimizi. Oh. Afiyet. Bal şeker olsun. Kemiği ver. Şu kemiği istedim ya. Şimdi şuradan ve şuradan kesmemiz lazım. Online eğitimle doktor olmuşum. Yok mu oğlum, ne olacak? <laughs> Nerede yaşayan? Yerler baldok yala. Hiç sıkıntı değil. Kestik. Bir de şurayı halletsek.
Kestik. Tamamdır. Bak şimdi kalp ameliyatı için mideyi niye çıkarıyoruz? Hiç fikrim yok. Lan bir saniye. Hasta ölmemeli. Ölme lan. Çok iyi gidiyorum şu an. Al ağzına. Çok iyi gittiğim bir ameliyat bu. Sorgulama. Şu mideyi verir misin? Heh. Ee, gel. Abi saatim çıktı. Ölme ölme. Sen ölmezsin burada. Kestim mi? Kesemiyorum. Öldü adam. Parmaklarını ya da şapur şupur mu? Hayda. Tüh. Bu arada çekiç ya. Çekiç abi ya. Çekiç varken ne öyle testereymiş şeymiş. Bam bam bam. Kırıl kırıl. Tamam iki binden başlanır. doksandan da iyi gitmiştik az önce. Bak şu bir kaburga kemiği var. Bu beni çok bozuyor. Tersiyle vursam. Ay <laughs> suratına geldi. Sana buradan sonra bir estetik de lazım kral, haberin olsun. Sence böyle kırılıyor olabilir mi Alper? Bak bak. E sen şöyle akciğerini yanına al. Tut ama bak düşmesin. Ben sorumlu değilim sonra. Diğerini de ver. Unutmayalım diye bunu da sağa koyalım. Gerçi senin solun orası. <laughs> Normal. Bunu patladı. Şu bu ne? Karaciğeri versene. Al. Sök, bence zorla söktüm çıkardım o karaciğeri neyse. Ee, neşter ver. <laughs> Abi bir şey diyeceğim yani. Biraz hijyen ya. Ya bir tane ver şuradan. İster misin?
Tertemiz kestim bu arada. Ben hala dim- dinamitle patlatıyorlar kısmına gülüyorum. Hop bunu da tertemiz kestim bu arada. Cinsiyet değiştirme ameliyatı iyi değil mi kanka? Ee, elimizde varsa mideyi almama gerek yok. Ama zevk değil mi? Neyse almayacağım. Üşendim. Açıl lan. Bunu şuraya atalım. Creator Lord. Gel ya, git şuradan. Ver şunu. Yok. Adamın kalbini söktüm ama hiç önemli değil. Gerisi halledilir. Sen git. Bu kadar da abi. Gerisini başkaları hallediyor. Sonra kemikleri falan uhuyla yapıştırıyoruz. Organları da takmıyoruz. Zaten organlara ne gerek var? Kalbini değiştirdim adamın. Daha ne yapayım oğlum, bak kalbi, yeni kalbi oraya koydum. Bak şimdi böbrek. Bak bak. Şimdi kokoreç yapabiliriz. Özgür, kokoreç ister misin? Ya çekil. Abi en zor şey şunu çekmek. Şimdi bunlar olmaz. Nerede benim eşyam? Çekici verin bana. Bunun altında mı kaldı lan? Çekici verin bana. Hah burada. Ya git buradan. Çat. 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 Öyle zevkine. Sorabilirsiniz kemiği niye kırdım? Ben de bilmiyorum. Kırasım geldi sadece. Nereden başlayacağız kesmeye? Ee, neşter nerede? Buradaymış. Dur, niye sağ koydun? <laughs> Bu beni kötü etkiliyor beni. Ne alakası var? Alaka göremedim. Ben sana ameliyat nasıl yapılır onu gösteriyorum bak. Hop. Yerden daha mı keseceğiz? Mesela bak böbrek ameliyatı sırttan yapmak yerine önden bütün ciğerleri çıkarıyorum. Ben sana daha ne yapayım? Bunu diğer nereden keseceğiz?
Hop. Özgür, kalın bağırsaktan şey yapılıyor mu? Kokoreç. <laughs> Bana hayır doktor bey. Tamam, onu geri koymayacağız zaten. Kalın bağırsağa ihtiyacı yoktur. Bunu size anatomi dersinde öğretmediler mi? Oğlum böbrekler bu kadar yukarıda mı? Hop şu gitsin. İnce bağırsağı kim istiyor arka tarafı? Bak şuraya iki parça ayırdım. Ben karaciğer alabilir miyim? Sen çok şey istiyorsun. O biraz sana pahalıya patlar. Aa bak bizim ameliyane, ameliyathane çok iyidir bak. Böbrek değiştirmeye geliyorsun. Organların yok. Sadece böbreğin oluyor. Daha ne istersin ki? Ne gerek var ki diğer organlara? Ameliyat yani. Konuşamadım orada, sus. Şuradan şöyle girsem. Üf, çok güzel kestiğimi düşünüyorum. Üf, tamamdır. Bence bütün organları çıkardım. Ha, gel. Uf, elastik bile bu. Alper, bunu mu istiyorsun sen? Ya al ağzına. Dur, gözüne girdi o biraz ama neyse, dert değil. Kör de olabilirsin. Buradan tek derdinin kör olmak olacağını sanmıyorum ama. Ben bunu kesemedim mi? Kesmiştim. Kesememiş miyim ya? Kesememişim galiba. Dur lan, sen değil. Abartma o kadar. <laughs> Hemen bir kornaya naklet. Kornea için beyni almamız gerekiyor. Şimdi beyni alırsak biraz sıkıntı. Lütfen gel. Tutamıyorum. Ya, ya, ya tutamıyorum. Abiciğim buraya gelir misin? Oğlum geri mi taktım ben onu? Geri taktım galiba. Dur. Bıçak böyle tutulmaz. Bu da bıçak değil ama. Ya, kesilir misin? Lütfen. Çık şuradan. <laughs> Çık Çık artık. <laughs> Ağlayacağım artık. Çık şuradan. Hah gel. Valla. Sen beni çok uğraştırdın. Sen git buradan. Şimdilik. Açıl. Susam açıl. Ah. Sen sağa. Sen de sola. Let's go. Kardeşim, mideyi çıkarmamı engelliyordu. Omurgayı çıkardım. Hani anlarsın ya, şey taktikleri. Kaporta. Arabacı taktikleri. Ne deniyor? Bakım.